Sevgili arkadaşlar, Masal Kütüphanesi'ne hoş geldiniz. Büyükler ve çocuklar için birbirinden güzel masallar seslendirdiğimiz kanalımıza mutlaka abone olalım ve videoları da beğenmeyi unutmayalım. Bugünkü masalımızın adı Köse Dağı. Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Memleketin birinde bir Türkmen beyi varmış. Kimsenin bir çöpüne el sürmez, kendi dağından, bağından ne gelirse onunla geçinir gidermiş. Doğrusu ekilip dikileni yalnız kendine değil, yedi köye yetermiş. Ama gelin görün ki kahyaları ellerine, eteklerine temiz değilmiş. Ya har vurup harman savurur ya da parayı su gibi akıtıp kendi küplerine doldururlarmış. Türkmen beyi bakmış ki olacak gibi değil, işlerini çekip çevirecek helal süt emmiş birini bulmayı düşünmüş. Düşünmüş ama kahyadan yana ağzı yanmış bir kere. Şöyle bir tartıp terazilemeden her bir benim diyenin yakasına yapışmamış mı? Bini gelmiş, bini gitmiş. Ama ve lakin hiçbirini gözü tutmamış. Derken akşamın bir vaktinde kösenin biri peyda olmuş. Türkmen beyi bunu da eleyip elekten geçirdikten sonra, "A benim kahyam olası" demiş. "Sen özü sözü doğru adama benziyorsun ama kahyalık dediğin kıldan incedir. Otun çöpün dilinden bilmeli. Ağızsız dilsizlerin halinden anlamalısın ki emeğin boşa gitmesin. Şimdi yüreğin atıyorsa seni bir sınayacağım. İşte sana bir koyun parası. Bununla beğen beğendiğin koyunu al. İster ağla kapa, ister çobana sal. Kırk gün sonra bu koyunun yününden kürk, derisinden börk isterim. Yine de koyunumu diri, paramı geri isterim. Daha da kanından kan, canından can isterim. Bu sayıp döktüklerimi yerine getirebilirsen gayri lamicimi yok, kahyalığı avucunda bil." Köse koyunun parasını alıp çıkmış. Ama akıl sır erdirememiş buna.
Boşa koymuş dolmamış, doluya koymuş almamış. Yine de umudunu kesmemiş. Koskoca bey koyun moyun diye oyun edecek değil ya sana. Bunun da bir yolu yordamı vardır elbet. Velakin bilse bilse o ağızsız dilsizlerin dilinden anlayanlar bilir bunu diyerek bir köyün yolunu tutmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş derken bir adama rastlamış. Selam sabahtan sonra sormuş. Nereden geliyorsun? Dereköy'den. Nereye gidiyorsun? Tepeköy'e. Adın ne? Ese. Benimki de Köse. Beraberce yola dizilmişler. Çayır, çimen geçerek, soğuk sular içerek gitmişler. Babam gitmişler. Derken bir yokuş çıkmış önlerine. Öyle böyle de yokuş ki örüldükçe örülüyormuş köye doğru. Ese kaşlarını çatmış. Bizim köye diyecek yok ama ille de bu yokuş belimizi büküyor demiş. Köse de başını sallamış. Yokuş olmasına yokuş ama yarı yere kadar ben seni taşırım. Yarısından sonra da sen beni taşırsın demiş. Demiş ya, Ese bu söze bir anlam verememiş. Öyle ya, at yok, araba yok. Omuzlarında taşıyacak değiller ya birbirlerini. Kösedeki aklın bir tahtası noksan mı sanmış? Ne sanmışsa gülüp geçmiş. Yine de dereden tepeden söz açarak gelmişten geçmişten konuşarak yokuşun başında bulmuşlar. Bir de görmüşler ki ekinler diz boyu. Köse şöyle bakmış. Bu yıl ekinlerinizin maşallahı var ama yiyip bitirdiniz mi bunları yoksa daha yiyecek misiniz demiş. Ese kulaklarına inanamamış. Daha bir başağı bile koparılmamış, neresi yenmiş olabilir bunun? Galiba bu adamın aklının bir değil iki tahtası noksan diye düşünerek başını öte yana çevirmiş. Tarlaların kıyısından yavaş yavaş geçerek köyün mezarlığına kadar gelmişler. Köse bu defada toprakları bol olsun ama bu adamlar öldü mü yaşıyor mu diye sormasın mı? Ese bunu duyunca akı karayı yitirmiş. Bu adamın öyle bir değil ki bir değil iki değil aklının üç tahtası birden noksan diye içinden geçirerek kah havadan laf edip kah yağmurdan söz açıp köye girmişler. Ese yarım ağızla buyur.
Bir yorgunluk kahvesi içelim de gideceğin yere sonra gidersin diyerek köseye kapısını açmış. Ese'nin bir kızı varmış. Akıllı mı akıllıymış. Bir ara fırsatını bulup kim bu konuk diye sormuş. Babası da bilmem kızım, kösenin biri demiş. Akıllı desem akıllı değil, deli desem deli değil. Yokuşu gördü mü böyle dedi. Ekinleri gördü şöyle dedi. Mezarlığı gördü öyle dedi. Hasılı fındık kabuğunu doldurmayan şeyler söyledi durdu yolda. Kimine gülüp geçtim, kimini de duydum duymamazlıktan geldim. Kız şaşıracak yerde anlamlı bir biçimde gülümsemiş. Baba, haşa akıl vermek gibi olmasın ya. Bazen bir ima bir mana derler. Senin kösede öyle üstün akıllı laf etmiş ki bir fındık kabuğuna değil yedi dünyaya sığmaz. Ama sen bunu kapalı sözlere bir anahtar uyduramamışsın. Yokuşu görünce yarı yere kadar ben seni taşırım. Yarısından sonra da sen beni dedi, öyle mi? Bu sözle o biraz ben dereden tepeden konuşurum, biraz da sen. Derken yol yorgunluk duymadan yokuşun başını buluruz demek istemiş. Bu bir. Ekinleri görünce hepsini yiyip bitirdiniz mi? Yoksa daha yiyecek misiniz diye mi sordu? Bununla da tarlanızdan çıkanları borca harca mı yatıracaksınız? Yoksa sapı samanı ile hepsi kendi ambarınıza mı girecek demek istemiş. Bu iki. Mezarlığı görünce de bunlar öldü mü yaşıyor mu demesine gelince bu da büyük bir söz. Burada yatanların hepsinin adı sanı unutulup gitti mi? Yoksa yaptıkları iyiliklerle, işledikleri işlerle adı kalanlara karışanlar da var mı demek istemiş. Bu da üç deyince Ese ellerini dizine vurmuş. İlahi aklınla bin yaşayasın kızım. Köse olacak adam herhalde dediğin gibi eğirip dokumuştur ya. Ben o bezlere bir tarak uyduramadım işte. Gördün mü, kim bilir beni ne yerine koymuştur köse. Nasıl etsem de aklımı peynir ekmekle yediğimi göstersem ona diyerek kösenin yanına gitmiş. Onu yoldan yokuşta savurduğu o imalı sözlerini kızının ağzıyla yorumlamaya kalkmış ama yüzüne gözüne bulaştırdığından mı nedir, köse rüzgarın başka yerden estiğini anlamış.
Bre Ese demiş, birbirimizi tartıp teraziledik gayrı. Senin ne yokuş yukarı dönecek dillerin, ne de ekilip dikilecek, ölçecek tellerin, ne de adı kalanları destan edecek dillerin var sanırım. Olsaydı daha yolda iken sözüme söz koşar da başını öte yana çevirmezdin. Demek sonradan sonraya bunları bir söyleten var sana. O benim elime de bir geçse, şu çözemediğim kör düğümü bir çözse, alimallah cennetin kapılarını açar. Deyince Ese kızara bozara, a köse kardeş demiş, Allah'ın bildiğini kuldan ne diye saklayayım? Böyleyken böyle. Senin o yolda yokuşta tekerleyip yuvarladığın sözlerin önüne taş koyan benim kızımdır. Şu senin çözemediğin düğümleri de çözebilirse böyle bir kızım olduğu için dünyalar benim olur doğrusu. Demiş ve hemen kızını çağırmış. Köse de iki hoşbeşten sonra, ey Ese kızı demiş, akıl yaşta değil baştadır. Belli ki sen ince eğirip sık dokumasını biliyorsun. Dinle şimdi. Türkmen beyi bana bir koyun olacak kadar para verdi. Velakin kırk gün sonra yününden kürk, derisinden börk istiyor. Kanından kan, canından can istiyor. Yine de koyununu diri, parayı geri istiyor. Olacak şey mi bu? Ese kızı gülmüş. İlahi köse dayı demiş. Sen el aleme akıl dağıtıyorsun da buna mı bir kulp takamadın? Bu para ile akşama sabaha doğuracak bir koyun alırsın. Yünlü yapağını bir koyun. Karamanın karasından olursa bir yerine iki kuzu verir sana. Kırk gün koyunu sağar, sütünü satar, parasını para edersin beyin. Yününü, yapağını da okutup dokutur bir kürk yaptırırsın ona. Ha, iki kuzudan birini canından candır der verirsin ona. Birini de kanından kandır der yatırıp kesersin. Derisinden börk, etinden de kebap yapar götürürsün. Böylece beyin her dediğini yerine aldıktan sonra koyununu diri, parasını da geri verirsin, olur biter. Gayrı dile dilediğini ondan. Kösenin parmağı ağzında kalmış hayretten. Ese kızının sayıp sıraladığı bir bir yapıp yakıştırmış ve kırk güne varmadan konağa boylamış. Türkmen beyi her dediğinin yerine getirildiğini görünce sakalını avuçlamış. Köse demiş, benim padişahlar gibi ne kırk katırım ne de kırk satırım var. Ölüm yok ya ucunda. Doğrunun doğrusunu söyle. Köse olalı bir kuş tutmuşsun ama kimin ağzıyla tuttun bunu?
Köse boynunu bükmüş. Bre beyim, yalana mı borcum ne? Ben de az çok kaldırım çi- çiğnemedim ama doğrusu şu. Koyunu diri, parayı geri getirme işini akıl erdirememiştim. Adam sen de deyip de kulağımın ardına atamazdım ya bunu. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp diyerek düştüm yollara. Şura senin, bura benim derken köyün birinde Allah'ın bir kız çıkardı karşıma. Meğer her sözün anlamı onun dilinin ucundaymış. O söyledi, ben yaptım. Türkmen beyi kızın aklını dilini ısırmış. Köseninkini de dudağını ve o günden sonra niyetini değiştirmiş. Köseyi ne kahya yapmış ne kizir. Kızını verip kendine güveyi yapmış ve demiş ki: Ey benim köse damadım, bu dünya bir gemi, akıl yelkeni, fikir dümeni, kullan kendini, göreyim seni. Bu mutluluğa erince kösenin sakalı bitmiş. Ya suyun asıl başı Esen'in kızı, o da iyiliklere, güzelliklere ermez olmuş, olmuş mu? Türkmen Bey'i bayraklar dalgalandırıp davullar dövündürerek getirmiş onu köyden ve kırk gün kırk gece toy düğünü edip almış oğluna. Onlar da yemiş, içmiş, muratlarına ermiş. O günden beri bu dağın adı Köse Dağı, köyün adı da Ese Köyü olmuş. Hikayemiz burada bitmiş. Başka masallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.